Vakit kaybetmeden tedaviye başlayacaksın Hürrem. Rüstem Paşa'nın yaptırdığı ılıcaya gideceksin. Şifalı sular sana iyi gelecektir. Hekimbaşının dediğine göre eğer günde iki defa girersen daha.
Süleyman, ben hekim başını değil seni duymak istiyorum. Bana en iyi gelen şey sensin.
Hünkârım,
Söyle Ferhat.
Alime kadın Hürrem Sultanımızı bekliyor. Ilıcı hazırmış.
Âlâ çekilebilirsin.
Bir an olsun yanından ayrılmak istemiyorum.
Buraya kadar geldik, gitmek lazım.
Bursa bana şifa olur mu bilmiyorum. Lakin sana olacaktır Süleyman.
Hürrem. Hürrem.
İyi misin?
Sen geldin ya. Şimdi iyi olurum. Merak etme. Bir rüya gördüm yalnızca.
Hayırlar olsun inşallah.
Süleyman, günlerdir bu odaya kapanıp kaldım. Allah aşkına biraz bahçeye çıkayım, hava alayım. Sen de gel, birlikte biraz yürüyelim.
Madem öyle istiyorsun olsun.
Hayat öyle güzel ki. Hangimiz kuş, hangimiz çiçek ne önemi var? Bana Hürrem olmak, aşkı bulmak düşmüş. Şükürler olsun. Zaman avuçlarımdan kum gibi akıp gidiyor. Ölüm artık benim şarkımı söylüyor. Evlatlarıma haber ver Süleyman. Ölümü senin kollarında, sevdiklerimle karşılamak istiyorum. Beni evime götür Süleyman. Hazırım.
Yıllar evvel bu şehre bir gemiyle geldiğimde geldik mi Osmanlı cehennemine demiştim. Oysa ki bu saray, bu şehir benim evimmiş. Yeryüzünün cenneti burasıymış. Sen benim cennetimmişsin.
Destur! Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Hünkârım. Hoş geldiniz.
Mihrimah'ım, benim ayım, güneşim. Hoş bulduk.
Nasıl oldunuz validem?
Seni gördüm daha iyi oldum güzel sultan.
Validen yol yorgunu. İstirahat etsin, daha sonra hasret gidersiniz.
Sultanım, hünkârımız sizi taşlıkta bekliyorlar.
Hürrem.
Eskisi gibi. Yine bana eskisi gibi bakıyorsun.
Bil ki kalbimde aşkın hiç eksilmedi Hürrem. Tıpkı toprağın altındaki bir mücevher gibi çamurunu pasını attık. Artık her günüm, her gecem böyle geçsin. Dairemde kalmanı istiyorum. Yanımda uyu. Nefesini işitsem kafi. Artık hiçbir anım sensiz geçmesin. Korkuyorum Hürrem. Hayatımda ilk defa. Demek ki benim de korkum çaresizlikmiş.
Benim de korkularım vardı. Saçımın ağarmasından korkuyordum. Yüzümde çizgilerin artmasından. Beni güzel bulmamandan. Sevmemenden. Lakin korkunun bir faydasını görmedim. <laughs> Süleyman, şimdi birlikteyiz. Bu an ebedi. Hiçbir kula nasip olmayan saadet dolu günlerimizi konuşalım. Seni ilk gördüğüm günü, birbirimizi ilk bildiğimiz, hayatımın en sonsuz, en güzel anını.
Ben seni galip beladan beri biliyorum Hürrem. Bezmi Elest'te seni kendime eş tutmuştum. Dünyaya geldiğimiz vakit kavuştuk.
Anlat bana. Biz birbirimizi nasıl bildik?
Alemlerin Rabbi olan Yüce Allah, daha dünyada hiçbir şey yokken, hatta daha dünya yokken ruhlarımızı yarattı. Sonra ruhları bir araya toplayıp sual etti. Elestü bir Rabbiküm? Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Ruhlar bu soru karşısında kalü bela dediler. Şüphesiz ki sen bizim Rabbimizsin.
Kokusuna hasret kalmışım.
Afiyet bal şeker olsun sultanım. Lakin fazla içmek olmaz. Dokunur maazallah.
Destur! Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Hünkârım, hoş geldin.
Ne bu haliniz, bir şey mi oldu?
Yok, bir şey olmadı. Ee, Sümbül'le sohbet ediyorduk.
Külliyemin inşaatına gittim bugün. Sinan Ağa hayli mahir. Öyle şeyler hesap etmiş ki şaştım kaldım. Ona kalsa yıllarca uğraşır durur. Lakin ben kendisinden acele etmesini istedim. Tez vakitte caminin inşasını bitirecek inşallah.
İnşallah. Birlikte dua ederiz.
İnşallah. Nedir bu sesler?
Ben derhal öğrenirim hünkârım.
Ağalar ne olur izin verin. Sultanımızı görmeye geldik. İnanın kötü bir niyetimiz yok. Bir geçmiş olsun deyip çıkacağız.
Vallahi ben ömrümde böyle bir şey görmedim. Sultanım. Sultanım gelin bakın.
Hemen görüp çıkacağız. Bakın, bakın Hürrem Sultan. Sultanım. Allah sizden razı olsun. Sultanım çok yaşa. Geçmiş olsun sultanım. Allah acil şifalar versin. Allah razı olsun sultanım. Çok yaşa sultanım.
Yardımlarınızı ve sizi hiç unutmayacağız sultanım.
Beni size vermiştiniz. Bakın o da evladım. Allah razı olsun sizden. Allah uzun ömürler versin inşallah.
Uykumdan onun çığlığıyla uyanıyorum. Alıcı bir kuş sesleniyor. Yırtıcı, korkunç. Ama korkmuyorum. Sanki onu tanıyorum. Gökyüzünü kaplayan kanatlarının çırpınışını duyuyorum sonra. Görmedim. Lakin biliyorum. Masallardaki Zümrüt Anka beni çağırıyor.
Her şeyi kötüye yorma Hürrem. Belki de Zümrüt Anka senin küllerinden yeniden doğuşunu müjdeliyordur sana.
Bu sefer değil Süleyman. Belki de ölüm Zümrüt Anka olarak çıkıyordur karşıma.
Nerede o? Bana gülleri getiren. Beyazlar içindeki güzel kız. Nerede baba?
Neden bahsediyor?
O kimseler ki melekler onların ruhlarını rahat ve hoş bir halde alırlar. Ölüm kötülere korkunç bir canavar, iyilere ise güzelliklerle görünür diye buyurmuş Rabbimiz.
Ölüm kötülere korkunç bir canavar olarak, iyilere de güzellikler şeklinde görünürmüş.
Şükür öyleyse. Sevaplarım günahlarımdan daha fazla demek ki.
Rahmetli Cihangir'im, aslan parçam. Son günlerinde ordugahta o hiçliğin ortasında gül kokusu duyuyordu Hürrem. Ölüm bir günah evladımıza güller getiren bir huri olarak görünmüştü.
Süleyman, Cihangir için bir cami yaptıralım. Cennet bahçelerinde dolaşan evladımızın adı yaşasın. Ona dualar okusunlar.
Benim de nicedir aklımda.
Öyle bir yerde yaptıralım ki buradan kim bakarsa baksın onun güzel hatırasını, gülüsünü görsün.
Ben nereye yaptıracağımı gayet iyi biliyorum Hürrem.